İlk bilgisayarımı 13 yaşındayken kullanmaya başladım. 1984'te ben 8 yaşındayken ailem bana bir Macintosh aldı. 6. sınıftaydım.
Kod yazmayı üniversitede öğrendim. Üniversitedeki ilk dönemimde bilgisayar bilimlerine giriş dersinde.
İlk yazdığım program bir üç taş oyunuydu. Çok ufak şeylerle başladım. Yazdığım ilk program en sevdiğin renk ne, kaç yaşındasın diye soruyordu.
İlk öğrendiğim şey ekranda yeşil bir daire ve kırmızı bir karenin belirmesini sağlamaktı.
İlk kez program yazıp bilgisayara merhaba dünya dedirttiğimde gözlerime inanamadım. Kod yazmayı öğrenme nedenim bilgisayar mühendisliğinin bütün sırlarını öğrenmek ya da bu alanda ustalaşmak değildi. Kod yazmaya başlamamın aslında çok basit bir nedeni vardı. Kendimi ve kız kardeşimi eğlendirecek bir şeyler yaratmak istiyordum. Önce ufak bir program yazdım, sonra üzerine eklemeler yaptım. Yeni bir şeyler öğrenmem gerektiğinde kitapları karıştırdım ya da internetten baktım. Sonra öğrendiklerimi programa ekledim. Aslında müzik aleti çalmaktan ya da spor yapmaktan farksız. Başta çok korkunç gelebilir ama zamanla alıyorsunuz. Kod yazmayı öğrenebilirsiniz. Korkutucu geldiğini biliyorum. Pek çok şey insana korkutucu gelir. Korkutucu olmayan ne var ki? Kod yazarlarının yaptığı şey aslında çok basit. Yaptığımız şey daha çok sorunları parçalara ayırmak. Yani insanların sandığı gibi karışık algoritmalar yaratmıyoruz.
Kod yazmak için dahi olmanız gerekmiyor. Yalnızca kararlı olmalısınız.
Toplama, çıkarma. Hepsi bu aslında. Çarpım tablosunu da bilseniz iyi olur.
Dahi olmanıza gerek yok. Okumayı öğrenmek için dahi olmak gerekiyor mu?
İster yarış arabası kullanmak, ister basketbol oynamak, ister ev inşa etmek isteyin. Bütün bunlar yazılım sayesinde baştan aşağı değişti.
Bilgisayar artık her yerde. Tarımla mı uğraşmak istiyorsunuz? Eğlence sektöründe ya da imalat sektöründe mi çalışacaksınız?
It's just all over.
Sene 2013 oldu. Artık iletişim kurmak, bankacılık işlemleri gerçekleştirmek, bilgi almak için hepimiz teknolojiden yararlanıyoruz. Ama hiçbirimiz okuyup kod yazmayı bilmiyoruz.
Know how to read and write code.
Öğrenciyken okul çıkışı WizKids adlı bir kursa gidiyordum. İnsanlar bunu öğrenince bana gülmüşlerdi. E bilirsiniz işte. Bense umurumda değil. Bence çok güzel bir sürü şey öğreniyorum diyordum. Bazı arkadaşlarımın işi var.
Bulabildiğimiz bütün yetenekli mühendisleri işe almaya çalışıyoruz. Ama bu alanda eğitimli ve nitelikli yeterli sayıda insan yok.
And have these skills today.
Bu alandaki en iyi kişileri işe alabilmek için ofislerimizi müthiş yerler haline getirmeye çalışıyoruz.
Harika bir şefimiz var.
Bedava yemek,
Kahvaltı, öğle ve akşam yemeği.
Bedava kuru temizleme, abur cubur. Hatta bilgisayar oyunu oynayabileceğiniz yerler, scooterlar. Ofiste her zaman ilginç şeyler bulabilirsiniz. İnsanlar burada oyun oynar, rahatlar, düşünür, müzik yapar ya da yaratıcılığını sergiler. İster çok para kazanmak, ister dünyayı değiştirmek için bu işe girmiş olun. Bilgisayar programcılığı öğrenilmesi gereken güçlü bir beceridir.
Eğer biri bana daha önce gelip yazılımın aslında insanlar için olduğunu, bilgisayar teknolojisini kullanarak insanlara yardım ettiğimizi anlatmış olsaydı, bakış açım çok daha önce değişirdi.
It would have changed my outlook a lot earlier.
Aklınıza gelen bir fikri somut olarak elinizde görebiliyorsunuz. Sonra bir düğmeye basarak onu milyonlarca insana sunabiliyorsunuz. Sanırım dünyada bu deneyimi yaşayabilen ilk kuşak biziz. Üniversite yurt odasında bir çalışma başlattığınızı düşünün. Daha önce hiç büyük bir şirket kurmamış insanlarla bir araya gelip 1 milyar insanın günlük hayatında kullandığı bir şey yaratıyorsunuz. İnsanın aklı almıyor. Gerçekten gurur verici ve inanılmaz bir şey.
Think about, right? It's humbling and it's amazing.
Yarının programcıları geleceğin sihirbazları olacak. Diğer insanların yanında sihirli güçleriniz varmış gibi görüneceksiniz. İnanılmaz bir şey. Süper güce en yakın şey bu. Müthiş kod yazarları bugünün rock yıldızlarıdır. Hepsi bu. Amerika'daki en iyi 1 milyon işe uygun bir aday bulunamayabilir. İster doktor, ister rock yıldızı olmak isteyin, okulunuzdan programlama dersleri talep edin. Ya da internetten öğrenin.